Herkese merhaba. Bugün size sufle tarifi vereceğim. Altı üstü kek, ortası akışkan çikolatalı. Hem 10 dakikada hazırlanıyor, hem içerisinde çok az malzeme var. Bunu nasıl yaptım? Hemen yapım aşamasına geçiyorum. 2 tane yumurta ve 3 yemek kaşığı şekeri tel çırpıcı yardımıyla çırptım. Videonun ön kısmını kayda almamışım. Yarım su bardağı kadar da un ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Ben bu aşamada mikser bile kullanmadım. İsterseniz kullanabilirsiniz. Bu arada tarife başlamadan önce fırınınızı açarsanız daha kolay olur. 220 dereceye alt üst ayarda ayarlayın. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Ayrı bir kabın içerisinde 50 gram margarin veya tereyağı, içerisine 80 gram çikolata ile birlikte erittim ve diğer karışımın içerisine ilave ediyorum. Tekrar güzel bir şekilde çırpıyorum. Bu malzeme 3 tane küçük sufle kabına yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi ben de 3 eşit parçaya böldüm. Kaplarınızı önceden yağlamayı unutmayın. Suflemiz 7 dakika sonunda pişti. Şu şekilde dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi altı ve üstü kek ama içerisi hala akışkan. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.